Çok seneler evvel bu manada bahis oynamış bir futbolcu, 4 sene 5 sene evvel bahis oynamış bir futbolcu, bir hafta 2 hafta evvel oynayanla aynı teraziye konulmaması lazım. Bunlar genç arkadaşlar. Belki o gün itibariyle bunun farkında olmadan yaptıkları için ne olduğunu bilmeden hata yapmış olabilirler. Ayrıca dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi bahiste hep zaten bahsediliyor. Kendi takımına mı oynamış yoksa bambaşka liglerde, bambaşka yerlere, voleybola, basketbola mı oynamış? Bunun da tefrik edilmesi lazım. Futbol ailesi olarak söylüyorum. Bu ayrımı federasyonumuzun yapacağından eminim. Dolayısıyla amacımız Türk futbolunun etik değerleri çerçevesinde birleşmesi, imaj hakkımızın, Türk futbolunun imajının gerektiği gibi olması için burada verilen emeklere saygı duyuyoruz. Ve bütün Türk futbolunun bu manada temizlenmesi hareketine de destek veriyoruz. Onun için ama bir şeyi dikkat edilmesi lazım. O da demin de ifade ettim. Zaman aralığına, ne kadar sene evvel önde, ne maksatla oynandığına da ona göre karar verilmesi gerektiğini düşünüyorum.